Hayri Bey.
Hı.
Bana bir tane çay getirsene.
Daha demin içtik.
Ya belki bir tane daha içeceğim. Ya da dur dur. Dur. Türk kahvesi yap sen bana. Ya da dur dur Hayri Bey. Hava çok sıcak ya. Limonata getirsen bana.
Naneli mi?
Evet, naneli.
Tamam.
Ya da dur dur. Başka ne var?
Başka müdürüm itin atın bokuçino, cappuccino var.
Ha, cappuccino.
Cappuccino var. Sen cappuccino vereyim müdürüm.
Yok ya.
Vay çektim o var.
Yok Hayri.
Ya burası iş yeri, iş yeri. Burada çay var, kahve var. Başka ne var? Burada sen şey tuhaf tuhaf şeyler istek ya. Ya çay içecek ya kahve içecek ya.
Hayri. Yeğenimle bana limonata getirir misin?
Yani neden vereyim?
Evet.
Ha, ben bu ezikırık da burada aşamaya kadar oyun oynayayım. Bak yanlış oynayın ya. Yanlış yere gidin oğlum, yanlış yere gidin. Bak, tak, tak, tak. Müdürüm, hele gel bir şey diyeceğim. Gel gel.
Ne oldu Hayri?
Aşırı sil de geleyim ben. Aşırı sil iyice komple, buraları komple sil abi ben geleyim hemen. Ya hemen bir lobiye çıkayım da geleyim. Bacanak. Neyin?
Hesap yapayım bacanak.
Neyin hesabı bu?
Ya hani adamlar mal almışlar ya. Onların toplamını çıkarayım.
Ha. Ha, şu montaja gittiğin şeyler mi bunlar? Ha. Bu epey şeye gitmişsin ya bacanak, montaja gitmişsin ya.
Tabii bacanak.
Şimdi sen burada montaj başı mı para alayım?
He, prim alayım.
Prim alayım. Bereket nedir bu ay? Bu kadar mı?
He.
Allah Allah. Bacanak, acı bunun yarısını bana ver lan. Sonuçta buradaki işi ben bulmadım mı sen? O zaman bunun yarısı benim. Ayıpçılık olmasın. Şimdi bir de ben avrat bana boşanma davası açtı ya. Ben de şey istey, nafaka istey. Nafakayı nasıl vereceğim ben? Değil mi? Şunun yarısı bana ver de ben avrata vereyim de ölsün.
Ya bana niye bacanak? Bunlar benim primlerim arkadaş ya.
Ama ayıp bacanak, ben koydum seni bu işe.
E tam da servislerde ben yaptım. Bana ne?
Abi ben bizim Hüseyin'i arayayım, muhasebecidekini, bunun yarısı benim hesap atsın.
Ya.
Biz yabancı değiliz oğlum. Bacanak biz yabancı değiliz. Bön ben sebese oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hayri.
Ne ya?
Evin ufak tefek ihtiyaçları var Hayri ya. Ona bakayım dedim.
Maşallah senin evin ihtiyacı da hiç bitmiyor Ali abi ha.
Bitmi Hayri ya?
Biz sana verdik gene kurtulamadık bu mesariften.
Ya işte karyolanın ayağı kırıldı da Hayri.
Ayruların ayağı mı kırıldı?
He.
<laughs> Tövbe yarabbi. Ezdi kırık seni. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Verek, acar kayrola verekse.
Şimdi Hayri, mal aldığımızda hemen getirip kuruyorlar mı?
Dakikasından kurdurayım Ali abi. Hemen sen duvardan çık buna mal kurulu yani.
Ya şimdi alıyorsun, icabında haftalarca beklediler yani.
Yok yok. Şimdi senin burada hesabın var ya Ali abi. Sen ne alırsan al ben hemen geçiririm. Yani hesaba geçiririm aldığım malları.
Ha.
Senden ne lazımsa söyle ben hemen şey yaparım Ali abi.
Bir bak Hayri.
Bak Ali abi biz.
Ama acil lazım Hayri, ayak kırık yani.
Ben hallettiririm ya, ayıp edin sen ya.
Ha.
Sen gel ya.
Tamam bak Hayri.
Bak Ali abi bu da bizim en çok sattığımız ürünlerden bir tanesi bu.
Hmm.
Bak burada hepsi var. Bak yayı aha bundan en kaliteli yayı kullandık. Bak dolgu pamuğu, yün dolgusu, biraz süngeri. Bak Ali abi hepsi bu. Bak burada ne gösterirse. Bak bunun 15 sene garantisi var.
15 sene.
Bak bunun yayının, şu yayın var ya 15 sene garantisi var. Bak şu 25 sene garantili Ali abi. O 25 sene garantili, bu 15 sene garantili.
Ne kadar kullanırsan kullan yani.
Nerede kullanırsan kullan. Heh. Bak bunun ayağını kırarsın ama yeter bir şey olmaz yani. Ben sana söyleyeyim bak.
Ayağı sağlam deyin yani.
Bak gel Ali abi, gel şunun rahatlığına bak. Bak. Nasıl?
Vallahi Hayri, biz evde yatakta yatmıyormuşuk lan. Evde taşın üzerinde yatıyormuşuk resmen.
Niye ya? Ne ya? Senin evde de yatak mı bellin sen? Sen yatağın kralı bu. Ali abi sen bunun üstüne istediğin kadar hopla Ali abi. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Sen belki hopla hiçbir şey olmaz bundan abi. Ben bu da iyi. Belki bunu vereyim Ali abi. Bunun 25 sene çökme garantisi var.
25 sene.
25 sene bunun yayını çöker 25 seneye kadar garantisi var. Bunun ben sana söyleyeyim yani Ali abi.
Allah Allah.
Ben bunu tavsiye ederim. Ben bunu tavsiye ederim. Ben bundan aldım eve.
Hı.
Şeyler gitti. Bak içine kömüldün yani abi. Bak içine kömüldün böyle. Hah. Hah. Nasıl? Malı iyi değil mi abi?
İyi seki Hayri.
Rahat. Çok rahat Ali abi.
Vallahi iyi seki.
Ben bundan aldım ben eve.
Hı.
Ben bundan aldım eve de avrat yok şimdi tek yatayım. Bak şunlar da var. Gel onları da göstereyim.
Bu tamam, bu 25 sene. Bak, şu var, Ali abi, bu var. Bu şey var. Bak şu var. Bu değil, bu da sağlam, Ali abi. Bu da sağlam, şu değil, bu değil. Bu da sağlam, bu da sağlam. Normal. Tamam ya, hayır. Şöyle çekeyim.
Abi da koltuk da Ali abi.
Bak piyasada bundan çok yok. Yok, benim stoğumda da var bundan. Stoğumda hemen kur dersen hemen kurarım yani.
Belli.
Türkiye'de bir mal çıkar çıkmaz ilk bizim mağazaya gelir. Fabrikadan çıkar bize gelir yani öyle. İlk bana verilir. Sağ olsun bizi fabrikanın sahibi benim arkadaşım, senden iyi olmasın. Beni kırmaz o yani. Ben bunu vereyim size. Ben bunu size verdim. Hiç sesi çıkarma. He de tamam de, ben sana bunu verdim.
Valla bir düşüne hayır ya. Avrat arıyor hayri.
Hayır inşallah.
Buyur avrat. Koltuk mu geldi? Hayri. Koltuk gelmiş.
He ben gönderdim.
Tamam da almadık ki daha biz bakak dedik hayri.
Ben sana dedim ya bunu sana verdim dedim ya, ben hemen orada göz ettim. Ben hemen senin eve götürdüler yani. Tamam tamam.
Ya avrat.
Ver hele. Tamam yenge, kursunlar ha. Kursunlar uşaklar.
Ya paramız yok avrat, paramız yok.
Hayırlı olsun. Var var, o da var tamam.
Nasıl ödeyecek bunu, nasıl ödeyecek avrat?
Ben onu Ali abiden hallederim ya. Tamam hallederim ya. Yeri. Yeri hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol, sağ ol yenge. Tamam. Kurmuş uşaklar, kurmuş onu. O bu da onun yedek yemek odası. Ali abi.
Hı.
O da Ahmet'in yemek odası. Şimdi bes o kuru kuru olmaz. Abi bunu da göndereyim hemen.
Bana yer yok ki oğlum yemek odasına.
Ya olmaz olur mu Ali abi? O olmaz olur mu?
Ya nasıl ödeyecek hayri bunları?
Açık hesaba 24 ay vade vereyim ya.
Ha. Ha. Telefon çalıyor hayri gene. Hayır inşallah. Gene avrat arıyor. Gene ne oldu avrat? Yemek masası mı geldi?
Ben gönderdim Ali abi. Yenge şimdi onun sandalyeyi 4 tane gönderdim. 2 tane daha geliyor, altılı o. Tamam yenge. Bir de örtü var, örtüyü de hediye edeceğim sana. Hayırlı uğurlu olsun yenge, tamam. Parasını biz hallederiz Ali abiyle, sen kafanı yorma.
Ya hayri bırak hayri.
Kapattı. Kapattı Ali abi.
Oğlum siz bunları uçaktan mı gönderiyorsunuz lan?
Biz hızlı teslimat. Ben sana dedim hızlı teslimat. Bir de hemen onda dakikasında teslimat yani Ali abi. Bak şimdi Ali abi gel, ben sana bir şey daha göstereceğim. Ben sana bak çok büyük bir şey göstereceğim Ali abi.
Hey, İnşallah bu telefon da susmadı ya. Gene avrat arıyor. Buyur avrat. Ne? Ne beşiği ya? Oğlum biz beşik meşik almadık ki. Hayri.
Ben gönderdim ben Ali abi.
Oğlum niye gönderdin?
Bu beşik ne güzel dedin ya. Ben nefes aldım hemen ona.
Ben aldım demedim ki. Oğlum bizim uşağımız mı var? Beşiğe ne edecek?
<laughs> Belki yaparsın Ali abi. Ben bu kadar öteber aldık eve. Belki uçak da yaparsın.
Oğlum olmuyor oldu. Bir de yeni avrat ver bana. Efendim? Ney? Kapıya avrat mı geldi? Hayri.
Vallahi yok, onu ben göndermedim. Vallahi benden alakalı bir şey değil o Ali abi.
Yanlış mı gelmiş? Beni korkuttun avrat ya.
Hele ver, bir dakika, bir dakika. Yenge, şey var mı sende? Gümüşlüğün var mı?
Ya ver şu telefonu ver ya. Batırdın beni.
Tamam Ali abi. Abi bu kadar tuttu Ali abi. Hepsini gönderdim, kurdurdum. Bir yatak odası kaldı. O da fabrikadan çıktı elime gelmek üzere. Ben hemen akşam gelir gelmez gece geç de olsa kurarım Ali abi, sen kaygısız.
Ha, gece de olsa getireceksin ya.
Gece de olsa getiririm, sen kaygısız ol yani.
Tamam hayır.
Hepsi tamam yerine kuruldu ya.
24 ay ama ama taksit.
24 ay. Bak kredi kartı yok, senet yok, sepet yok, bir şey yok. Bak 24 ay açık hesaba ben sana mal vereyim.
Ha.
De bir de yaranamayayım ya. Vallahi yaranamayayım Ali abi ya. Ali abi. Ali abi. Ali abi kalk, yatak geldi. Ali abi. Ali abi. Ali abi, Ali abi kalk kalk.
Hayır.
Yatağı getirdim Ali abi.
Oğlum saat kaç?
Ben sana dedim ya gece geç de olsa getiririm diye dedim ya Ali abi.
Ha.
Ha, kalk yatağı bir kurucuk biz. Sen kalk, ha, kalk yatağı kurucuk, sen içeride yat.
Yatağa vuracak.
Biz yatağı kurak, ondan sonra gel yerine ile yat Ali abi. Kalk. Kalk Ali abi.
Hayri. Sen git bizim oğlum.
Yok Ali abi, ben kalacağım burada.
Nasıl kalacaksın?
Yatağı deneyeyim ya. Yatağı deneyeyim diye kaldım ben. Bir de bu saatten sonra nereye gideyim? Orada gece saat 3 oldu. Bu saatten sonra ben nereye gideyim? Burada kalayım, son müşteri sensin ya.
Ha. Dolmuş gibi oğlum, son durak bu.
Sabah kalkar buradan direkt işe giderim ben Ali abi. Ben maksat yani kalayım da dedim, yatağı deneyek dedim.
Ha. Hayri.
Heh, buyur Ali abi.
O değil de bu hış hış ses nereden geliyor oğlum?
O şey Ali abi. Yatağın laylonunu çıkarmadım ben. Çabuk eskimesin diye ya çıkarmadım ben. Bir de gece altına altına içersen dedim.
Ha.
Yatağın altına su geçmesin dedim yani.
Oğlum altıma niye işeyim ben?
Ya belli mi olur insanlık hali abi? Sen suyu çok için ya. Belli mi olur gece?
Ha. Burada mı kalacak?
He, ya, burada kalacağım ben. Yatağa deneyeceğim Ali abi.
Ha.
Ali abi. Ben kalkayım da gideyim Ali abi. Esas da öte müşteriye gideceğim ben.
Ha.
Ha, yok öte müşterilere gideyim ben dedim.
Kalaydın. Kalsaydın hayri.
Yok Ali abi sağ ol, ben gideyim. Yatağı hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol hayri.
Üstünde eskisin Ali abi.